Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika şerbetli bir tatlı tarifiyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Peynirli Urfa katmeri. Urfa yöremize ait arkadaşlar. Şöyle fıstık ile de süslememi yaptıktan sonra servis ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz bu eşsiz lezzetin tarifine geçelim. Hemen malzemelerimize geçecek olursak burada 1 kiloya yakın tuzsuz peynirimiz var. Burada bir paket margarin kullandım. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ kullandım. Şöyle bir pakette yufkaya ihtiyacımız var. Baklavalık yufka. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi şöyle iki tane iki tane alacağım baklavalık yufkadan. Tepsimin altına yerleştireceğim. Üzerine yağımızdan şöyle damlatıyorum. Her katına bu şekilde 2 2 koyacağız ve aralarını yağlayacağız arkadaşlar. Hemen iki tane daha ekleyeyim. Bu şekilde 15. katına kadar devam edelim. Çok güzel ve değişik, güzel bir tatlı arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Genelde Urfa yöremizde yediğim, tükettiğim bir tatlı türüydü. Sizlerle de paylaşmak istedim. Siz de dener ve beğenirseniz lütfen yorum kısmında bana yazın. Şimdi şöyle bolca peynirimi ben rendeledim arkadaşlar. Dilerseniz siz elinizle de parçalayabilirsiniz. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde dökelim. Evet, artık hazır halde. Şimdi tekrar baklava yufkamızın tek tek ikişer ikişer ekleyeceğiz. Aralarına tekrar yağ süreceğiz. İşlemimizi tamamlayacağız arkadaşlar.
Hemen şunu da ayarlayayım. Evet, şimdi keseceğiz arkadaşlar. Şöyle kare şeklinde keselim arkadaşlar. Bu kısımda biraz zorlanabilirsiniz. Tekrar üstünden gideyim. Evet, şöyle kare şeklini vereceğimi söylemiştim. Yani yaparken bu kadar yorulmadım arkadaşlar. Keserken çok yoruldum şu an. Gerçekten kesilmiyor. Büyük bıçak ile de denedim. Biraz zor oluyor gerçekten. Burada bence bir erkek gücü lazım diye düşünüyorum. Fırını da açtım. 200 derecede pişireceğim bu sefer. Yaklaşık 25-30 dakika kadar pişeceğini düşünüyorum. Yüksek derecede olduğu için. Hemen şöyle son kalan yağımızı da her yerine dökelim. Fırına atalım arkadaşlar. Şimdi tatlımız pişerken biz de hemen şerbetini ocağa alalım. Burada 3 su bardağı şekerimiz var. 3 su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Ocağa alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi fırından çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir şekilde kızardı. Şöyle alayım masamın üzerine. Bakın harika bir şekilde nar gibi kızarmış. Şimdi şerbetiyle buluşturacağız. Tatlımız sıcak zaten. Şerbetimiz de sıcak olacak. Yani çok sıcak değil, biraz sıcaklığı gitmiş olacak.
Şerbetimizin hepsini dökelim arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Bu efsanevi peynirli katmerimizi sizlerle paylaşmak istedim. Yapılışı bir hayli kolay ama lezzeti bambaşka bir şey arkadaşlar. İçerisindeki peyniri sayesinde. Tuzsuz olması gerekiyor. Şimdi biraz hemen şerbetin çekmesini bekleyeyim. Sizlere katmanlarını ve lezzetini göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir dilimini çıkarayım arkadaşlar. Bakın. Harika bir şekilde bakın. Şöyle katmanlarını göstereyim. Güzel bir şekilde pişmiş. Şerbetini çekti. Şöyle fıstık tozu ile de süslememizi yapalım ve tatlımız servise hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.